Take my dinero, take my dinero. She take my dinero, take my dinero.
Herkese selamlar prenslerim, prenseslerim. Evet, biliyorsunuz ki bir önceki videoda Jasper'ı sahiplenmiştim. Yani bu benim ilk sesli videom ve şu an çok heyecanlıyım. Hem sesli video olduğu için hem de Toca Boca'nın bize yaptığı, bizi çok şaşırttığı her zamanki gibi bir güncellemesi var. Bu güncelleme çok güzel bir güncelleme. Bu güncellemede bize neler neler getirmeyecek. Bu güncellemede evet, yanlış duymadınız, kapakta da görmüşsünüzdür. Online oynayabileceğiz. Evet, çok güzel bir haber benim için. Çünkü YouTuber'lar için de çok güzel bir haber olacağını umuyorum. Çünkü nedenini söylerseniz çünkü çok güzel. Sebebi şu, yani YouTuber'lar birbirlerine oda kurup yani yapabilecekler. Başka public odalara girebileceğiz. Yani şöyle oda falan kuracağız. Böyle arkadaşlık ekleyebilecek miyiz onu bilmiyorum ama böyle güzel bir güncelleme gelecekmiş. Toca Boca getirecekmiş. Şu an montajla ben editte yani getiririm ekrana. Görün yani bir fake değil. Zaten Toca Boca'nın kendisi paylaştı. Ve bu Toca Boca'nın en popüler oyunu Toca Life World ve en popüler oyun Toca Life World olduğu için, yani dediğim gibi Toca Life World en popüler oyunu olduğu için ve bu oyunu online haline getirirse çok fazla oyuncu olacağını, yani oyuncu olacağı için böyle bir güncelleme yaptığını umuyorum. Çok güzel olmuş aslında güncelleme. Neyse ki de gelmiş güncelleme. Şu an ekran görüntüleri falan gelir dediğim gibi. Gerçekten kendisi de Toca Boca'nın zaten Twitter hesabında açıkladı. Umarım gelir güncelleme ve biz de artık bir yüzümüz güler. Bizim de yani Toca Boca'nı online oynarız. Montaj yapmışlar. Bu arada bu görüntüleri var ya, bu görüntüleri kendim bulmadım. Bu görüntüler tabii ki de Toca Life, Toca Belina'ya aittir. Onun zaten yorumlarda yazmıştı, bunu alacağım. Cevap yazamadı. Yani ben de aldım. Eğer isterse videomu kaldırabilirim. Yani telif atmasına gerek yok. Neyse, dediğim gibi görüntüler çok böyle şaşırtıcı görüntüler. Yani dediğim gibi online gelirse çok mükemmel olur ve kesin gelecekmiş. Öyle söylediler bana. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere prenslerim, prenseslerim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay, öptüm.